Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Ceren ve babasıyla birlikte koklayarak bil challenge yapacağız. Gözleri kapalı şu anda gördüğünüz gibi. Önüne koyduğum nesneleri koklayarak ne olduklarını tahmin edecekler.
Hı hı.
Yarışmayı kim kazanacak acaba?
Ben kazanacağım bence.
Gözleri açmak yok. Hadi başlıyorum.
Arkadaşlar bence ben kazanacağım değil mi?
Ha,
Hayır, hayır, bence ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
hadi tamam başlıyoruz. Kapatın gözleri.
Kapatıyorum.
Şimdi ilkiyle başlıyorum. Hazır mısınız?
Hı hı.
Bakmak yok.
Anne bakmıyorum zaten.
Bakmadan. Evet, hadi bakalım koklayın. Elinizi değmenize gerek yok. Koklayın.
Limon. Krem.
Hayır. İstersen dokunabilirsin ne olduğunu anlayabilmek için.
Anne. Limon.
Hayır. Kokla, kokla.
Limon.
Bu ne ya?
Dur bakayım.
Bilmiyorum ben.
Kokla bebeğim.
Dur bir de ben koklayayım.
Elinizi alıp burnunuza götürün. Sırayla. Şimdi sıra Ceren'de.
İlk önce ben
Al, al. Kokla.
Sıradaki. Dur daha koymadım.
koydu mu?
Şimdi koydum. Hadi bilin bakalım. Koklayın.
Bardak.
Koklayacaksınız anneciğim. Kokla, içinde ne var?
Ah.
Ah.
Babam bildi galiba.
Peynir.
Peynir değil.
Zeytin.
Zeytin.
Evet. Bak bakalım.
Aa, zeytin.
Ama babam bildi yine. 2'de 2.
Mesela ben bilmeyeceğim. Sen görürsün ben kazanacağım.
Tamam, sen kazan hadi bakalım.
Baba neden ilk de bir de sen biliyorsun?
Ama ben büyüğüm ya, ben o yüzden biraz daha biliyorum.
Hadi kapat gözleri. Devam ediyoruz.
Allah Allah ya. Anne koydun mu?
Evet koydum. Hadi koklayın. Elinizi alıp koklayabilirsiniz.
Pizza. Banana.
<laughs> Banana. Banana değil.
Ne?
Kokla.
Şey.
Açmak yok.
Açmıyorum, şöyle dokunayım.
He, hadi bil.
Şey galiba. Sucuk.
Evet, kopya da alarak bildin ama yine de hadi bildin kabul edelim.
Sucuk. Aferin suda ben bildim.
Evet, Ceren kazandı.
Evet, sen bildin, ver.
Gene ben kazandım da. Bir tane daha mı var?
Başlıyorum. Evet, koydum. Hadi koklayın bakalım.
Sabun.
Yaklaştın.
Bulaşık.
Bulaşık sabunu.
Bulaşık deterjanı. Evet, Ceren bildi ama bu sefer babası. Kabul edelim şimdi.
Bravo. Tebrik ederim.
Devam ediyoruz. Şimdi sıradaki. Koklayın.
Ayağımıza süren krem.
<laughs> Evet, bildi.
Evet.
Tamam. Sadece o kadarcık.
Bildim anne.
Bildin anneciğim. Bunu arkadaşlar Ceren grip olduğunda ayağının altına sürüyoruz iyileşmesi için. Çok faydası oluyor bu arada. Siz de deneyebilirsiniz.
Bir koklayabilir miyim?
Vikis. Kokla.
İkiz.
Mis gibi kokuyor.
Evet, mis gibi.
Güzel kokuyor ama.
Evet, çok güzel kokar.
Bence siz de koklayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü videomuz çok güzeldi ama daha bitmedi.
<laughs> Hadi tamam, devam.
Değil mi anne?
Evet anneciğim. Evet, koydum.
Koydun mu valla?
Koydum vallahi. Koklayın.
Ne kokuyor anne ya?
Elini al da kokla.
Bu ne? Bardak.
Hayır.
Ne bu?
Kokla. Burnuna tut annem. Ucunu tut, ucunu.
Bal!
<laughs> Evet, bildin.
Hmm.
Gerçekten balmış.
Bal.
Önce Ceren bildi.
Ben bildim.
Kaç oldu bu arada?
Ha?
1, 2.
4-2.
1, 1, 2.
Hayır. 1, 2, 3. Evet, 4-2. Ceren 4, babası 2.
4-2 Ceren yeniyor.
Hadi devam ediyoruz. Kapat gözünü.
Tamam. Ay.
Evet. Koydum.
Elma alayım mı?
Elini al şöyle burnuna şöyle hafif hafif sık kokusunu.
Neden sıkacağım?
Kokusunu anlayabilmen için.
Sabun.
Hayır.
Sabun.
Hayır.
Bence bu ne?
Şampuan.
Şampuan.
Hayır.
Anne bu ne?
<laughs>
Bence ne?
Kokla bakayım.
Bilemediniz mi? Söyleyeyim mi?
Şampuan.
Hayır.
Şampuan.
Kapağı var.
Hayır. Gül suyu.
Gül suyu.
<laughs> Evet.
Ben bildim.
Evet. Şimdi sonuncu. Bunu kim bilirse o kazanıyor.
Değil mi?
<laughs>
Kokla bir.
Sen nerede? Ver.
Limon.
Bakayım.
Limon.
Ah! Limon.
<laughs>
Limon. İlk önce ben bildim ama.
Evet. İlk önce sen ve hepsini sen bildin neredeyse. 5 mi oldu? 5-2.
Evet.
Ceren kazandı.
5, 2.
Bitti mi?
Evet, bitti. Oyunu Ceren kazandı.
Evet.
Şimdi açabilirsiniz gözlerinizi.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum seni. Bravo. Sen kazandın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.